Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi bir Skyblock'un üzerindeyiz arkadaşlar ve aynı zamanda kırmızı bir daire ile sınırlı bir alanın içerisindeyiz. Ve hem Skyblock hem kırmızı alanın içinde hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar ve burada oyunu bitirmeye çalışacağız. Gerçekten işimiz zor. Sadece bir tane toprağımız var arkadaşlar ve aynı zamanda gördüğünüz gibi kırmızı dairenin içerisindeyiz. Ama gökyüzünden ne istesek düşüyor. Aynen. Gökyüzünden ihtiyacımız olan her eşya sürekli üzerimize düşecek arkadaşlar ve biz ne istersek o düşecek. Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde şuradan bir ağacımızı bir alalım bakalım. Şimdi hayatta kalmamız birazcık zor bunun içinde ama oyundan ne istersek o zaman bize gökyüzünden düşecek. Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde şu ağacı bir alalım, çalışma masasını yapalım ve hayatta kalmaya başlayalım. Evet, şöyle hızlıca bir tane şunu alalım. Bir tane bunu. Ağaç da gerçekten bayağı büyükmüş. Bütün ağaç ihtiyacımızı karşılar. Evet, alanın içinden dışarı zaten istesek de çıkamıyoruz. Bakın sınırlı alan arkadaşlar. O yüzden dikkatli olacağız. Çok iyi. Şimdi şu ağacı bir toplamaya bir başlayalım. Şu ağacı aldığımız anda zaten hızlı bir şekilde hayatta kalmak için ihtiyacımız olan şeyleri de isteyeceğiz arkadaşlar. Ve istediğimiz her şey gökyüzünden üzerimize düşecek. Bakalım gerçekten oluyor mu ama ağacı bir toplayalım. Evet, sonunda hepsini toplamayı başardık. Şimdi on üç tane oldu. on dört, on beş ve şunların hepsini topladığımız anda gördüğünüz gibi tamamdır. Şimdi yirmi iki tane oldu. Bir tane çalışma masası yapalım, gitgide güçleneceğiz. Evet. Çalışma masasını sınırımıza koyarsak artık tamamdır. Şimdi beş tane fidan var. Bunları dikmeyeceğiz. Bizim o zaman neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Şu anda taş yapabilmek için suya ve lava ihtiyacımız var ama taş mı yapsak acaba? Denemek için arkadaşlar şimdi gökyüzünden üzerimize düşmesi için bizim lava ihtiyacımız var. Aynen, bir tane lav gelsin. Aynen, gökyüzünden lav gelmesini mi bekleyeceğiz şimdi? Gökyüzünden lav gelmesini mi bekleyeceğiz arkadaşlar? Aynen. Oo! Geldi gerçekten, tamamdır. Şimdi bir tane lavımız oldu. O zaman bunun yanına bir tane de arkadaşlar su gelsin. Aynen, su gelirse çok iyi. Bir tane su gelmesini istiyorum ama şöyle hızlı bir şekilde bir bakalım şimdi. Su gelir mi bilmiyorum. E, olamaz, su da geldi. Şimdi bir tane su, bir tane lav oldu ama suyu sınırsız yapmak için bir tane daha su gelmesini istiyorum. Aynen, şuraya bir tane daha su gelirse çok iyi. Evet, bir tane daha su gelmesi lazım. Aynen. İki tane su istedik. O zaman aha, bir tane daha su geldi. Şimdi iki tane suyumuz oldu. Bir tane de lavımız oldu ama gördüğünüz gibi burayı kırsak bile bunun aşağısı dolu değil arkadaşlar. Evet, bizim o zaman katlı sistem yapıp taş makinesi de yapabilmek için bizim altmış dörtlük toprağa ihtiyacımız var.
altmış dörtlük bir tane toprağımız olursa çok iyi olabilir arkadaşlar. Aynen, şurayı da zaten kırdık. Orayı da tamamlarız. Aha! altmış dörtlük toprak geldi. Çok iyi. Şimdi altmış dörtlük toprağı aldık. altmış üç tane toprağımız kaldı, bir tanesini kırdığımız için. Şurası bizim alanımız olduğuna göre bunun zaten dışına hiçbir türlü çıkamıyoruz arkadaşlar. O zaman şuradan kendimize şöyle yukarıya doğru sistem yapacağız. Ağacımız sınırsız olduğu için de merdiven sistemini hayatta kalmamız başlasın. Evet, şunları çevir şimdi. Şunun yirmi tanesine çubuktan şöyle birazcık çubuk yapmaya başlayalım. Çok iyi. Gelmesini istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Elmas zaten isteyeceğiz. Aynen, elmas zaten mecbur. Elmas isteyeceğiz gökyüzünden ama başka bir şey de isteyelim mi şimdi? Şurayı şöyle bir tane dairenin içine sığacak kadar zaten fazlasına gidemiyoruz. Evet, yukarı katını yaptık. Taş makinası yapılabilir mi bilmiyorum. Olamaz, toprağımız bitiyor. Bir altmış dörtlük toprak daha isteyelim arkadaşlar. Aynen, bir altmış dörtlük toprak daha gelir mi üzerimize? Çok iyi olur gelirse. Bir tane daha gelirse çok iyi arkadaşlar. Evet, altmış dördümüz bitiyor. Bir kat daha yaparız. Hatta ağaç, odun direkt. Aha! Çok iyi, altmış dörtlük toprak tekrar geldi arkadaşlar. Şurayı dizemiyorum zaten. Şuradan daire şeklinde şöyle dizeceğiz. Şuraya da şöyle dizebilir miyiz? Taş makinasını buraya sığdırmaya çalışacağız. Evet, şunun arka tarafına da şöyle bir, iki, üç, dört. Şimdi taş makinası bir, iki, üç. Şöyle yaparsak topraklarla arkadaşlar taş makinasının yerini yapıyorum. Oo, biz neden direkt taşın kendisini istemiyoruz ki? Aynen, kafamız gitti. Evet, şuraya bir tane taş makinesi yaptık ama taşa gerek yok ki arkadaşlar. Biz taşı zaten istersek gökyüzünden geliyor. Bir tane taş gelsin, çok iyi. Taşı gökyüzünden direkt düşsün üzerimize, aynen. Bir tane taş düşmesini istiyorum. Aha. Olamaz. Bir tane taş değil. altmış dört tane taş düşecek ama bir dakika. altmış dört tane kırık taş düşsün. Aynen, altmış dört tane kırık taş düşerse daha güzel olur arkadaşlar. Bu sayede istediğimiz her şeyi elde edebiliyoruz. Oo! altmış dört tane düştü. Biz boşu boşuna taş makinesi yapmaya uğraştık. Aynen. Hiç yoktan taş makinamız oldu. Tamamdır. Şimdi toprak sistemi şöyle yukarı doğru bir devam etsin o zaman. Aynen. Arkadaşlar şu anda kendimize sınırlı alanın içerisine kule kuruyorum. Ve kurduğumuz kulede her ihtiyacımız var. O zaman kendimize biz daha güzel bir şey yapalım. Bir dakika. Evet. Şurayı şöyle bir dizersek. altmış dört tane taş istemişken biz neden elmas direkt istemiyoruz ki? Kendimize direkt bir tane elmas istesek arkadaşlar daha güzel olur. Aynen. Kendimize elmas da isteyebiliriz. Zırh da isteyebiliriz. Ama elmasla biz kendimiz zırhımızı yaparız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde devam. Olamaz, toprağımız bitiyor arkadaşlar. Kendimize bir tane daha toprak istesek güzel olabilir. <laughs> altmış dört tane toprak gelirse çok iyi. Aynen. Gökyüzünden düşer mi acaba?
Oo, tamamdır. Bunlar ihtiyacımız oldukça alacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde yenisi geldi. Şimdi bizim burası artık tarla yerimiz olsun. Şurayı şöyle kapatırsak. Evet, şuraya bir tane suyu koyacağız. Kendimize bir tane çapa yapıp gelelim. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şuradan bir tane kendimize çapa yapacağız taştan. Çok iyi arkadaşlar. Biz burada hayatta kalıp oyunu her türlü bitirebiliriz. Muhteşem şekilde şöyle bir tane şurayı çapalamaya bir başlayalım. Aynen. Suyumuzu zaten koyduk. O buraya su değmiyor su burada olunca. O zaman suyu direkt şuradan yaparsak daha güzel. Bir dakika şöyle. Ama o zaman da olmaz. Şuraya yapacağız. Olamaz. Biz neden yukarı çıkamıyoruz ki? Evet. Şuradan bir tanesini kıracağız şuradan şöyle arkadaşlar. Suyu buraya alırsak bütün tarlanın her yerine değer. Şimdi deneyelim. Evet, şöyle hızlı bir şekilde su her yere değer. Ama bir dakika, tarla yaptık ama arkadaşlar bizim şunu bozacağız. Aynen, buraya bir tane tamamdır. Şimdi biz tarla yaptık arkadaşlar ama bizim hiçbir şeyimiz yok ki. Şuraya biz birazcık daha dizebiliyor muyuz? Dizemiyoruz. Biz tarla yaptık arkadaşlar ama bizim tohumumuz yok ki. Tohum elde etmek için ne yapmamız gerekiyor? Kemik istememiz gerekiyor. Aynen, bizim bir tane kemik istememiz gerekiyor. Bir tane kemik istiyorum. Aynen, kemik gelirse kendimize tohum elde edebileceğiz. Aha! Olamaz, kemiğin bloğu geldi. Bunu bir çevir. dokuz tane oldu. Çok iyi arkadaşlar. Gökyüzünden istediğimiz eşya düşüyor. Evet, şimdi şuraya şöyle bir tane, şunları şöyle hızlıca hemen iki tane daha yaptık. Tohumların hepsi çıktı mı? Çiçeklerimiz oldu. Evet, şöyle hızlı bir şekilde tamamdır. Şimdi şuradan bakarsak altı tane oldu. Bunları dikersek zaten tarlamız artık büyümeye başladı. Kendimize tarla sistemi yaptık. Hiç uğraşmayalım o zaman. Çit yapmaya uğraşmayalım arkadaşlar. Kendimize o zaman bir tane çit isteyelim. altmış dörtlük çit isteyelim. altmış dörtlük çit istediğimiz anda zaten hızlı bir şekilde ne olur? Üzerimize çitler yağmur gibi düşmeye başlar. Bir tane çit istiyorum. Aynen, çit gelsin. Meşe çit. Aynen, meşe çit olursa daha güzel olabilir. Evet.
Olamaz. Meşe çiti istemeyi beceremedik. Meşe çiti olarak mı ist- Direkt meşe çiti isteyince olmuyor. Ne olduğu fark etmez arkadaşlar. Çit gelsin yeterli bizim için. Aynen. Çit olursa yeterli. Evet. Oo. Az kalsın bu da gelmeyecek zannetmiştim ama geldi. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar artık açlığımız bitti. Şimdi bizim kendimize bir tane ağaç yetiştirme alanı yapmamız gerekiyor. Kendimize bir ağaç yetiştirme alanı yapacağız ama şuradan şu tohumları bir alalım. Yemek sıkıntımız bitsin. Gitgide güçleniyoruz zaten. Hızlı bir şekilde şunları diktik. Şurada bir tohum daha var. Bunlar büyüyene kadar bizim şimdi ne yapmamız gerekiyor? Toprakta yana sıkıntımız yok. Kovalarımız var. Kendimize daha hiçbir zırh yapmadık. Çiftlik kurmaya çalışıyoruz aslında yemek sıkıntısı gitsin diye. Şurada zaten taş makinesi yaptık. Şurada ağaç büyür mü acaba? Şurada bir tane ağaç büyütsek bizim için güzel olur. Aynen, bir tane kemik tozu verelim bakalım büyüyor mu? Üstü kapalı olduğu için büyümeyebilir. Evet, şimdi çalışma masası burada. Şurası bizim başladığımız yer ve alanı belirleyen yer arkadaşlar. Bizim çitimiz dolduğuna göre merdiven yapmaya geldik buraya. Aynen, şuradan şöyle birazcık çitlerle merdiven yapalım. Aynen. altmış üç tane oldu. Şöyle de dizdiğimiz anda iki tane altı. Şöyle dizersek üç tane yirmi dokuz. Ağaç burada büyümez. Ağaç büyütebilmek için en yukarılara kadar çıkmamız gerekiyor. Evet. Şimdi şuraya bir merdiven daha koyarsak. Şurası yeni katımız olsun. Orada gölgede kaldığı için belki büyümeleri yavaşlayabilir ama biz de meşale koyarız. Aynen, oraya meşale koyarız. Şöyle hızlı bir şekilde dizelim. Ağacın yanına meşale koysak acaba ağaç büyür mü? Evet. Şöyle iki tane de buraya dizeceğiz. Olamaz. Neden alan sınırlı ki? Gökyüzünden istediğimiz her şey düşüyor ama bu sefer de alanımız sınırlı arkadaşlar. Evet. Şimdi bu tarafı da dizeceğiz. Şimdi hiç yoktan burada olabilir ama bir dakika, şunun arka tarafına dizelim. Bizim ihtiyacımız olduğuna göre arkadaşlar şu anda bizim neye ihtiyacımız var? Meşaleye ihtiyacımız var. altmış dört tane meşaleye ihtiyacımız var. Aynen, altmış dört meşale gelsin. Evet, meşale gelir. Aha geldi. Oo, çok iyi şimdi. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya bir tane, şuraya bir tane koyalım. Şunların büyümesini engellemesin. Burası artık aydınlık. Tamamdır. Biz burayı neden yaptık? Buraya çünkü çitlerle arkadaşlar artık hayvanlar için yer yapacağız. Evet. Şöyle hızlıca bunun içinden zaten hiçbir türlü çıkamıyorlar. Tamamdır. Şuraya şöyle bir tane kendimiz kapı yapalım artık. Her şeyi de istemeyelim arkadaşlar. Birazcık da kendimiz bir şeyler yapalım. Evet, iki üç tane çubuk yapacağız. Tamamdır. Şöyle iki tane kapı. bir, iki, üç. iki, üç. Aynen, üç tane kapı.
Çok iyi. Şu anda hayatta kalmamız gerçekten güzel gidiyor ve sınırlı alanda olsa yukarı kata doğru çıkarak kendimize güzel bir şeyler yapmaya başladık. Şimdi şurası kapalı olduğuna göre burayı da yapamayız. Çünkü kapı burada. Şuraya kapı koyacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde kendimize hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Elmas isteyip elmasla eşyalarımızı fullemeye başlayabiliriz. Aynen, şuraya bir kapı koyacağız. Şuraya bir kapı daha koyacağız. Burası burası. Şuraya da bir kapı daha koyacağız. Evet, çok iyi. Şimdi gökyüzünden acaba inek istesek inek düşer mi? Aynen, bunu bir deneyelim. İnek gelsin. Aynen, inek düşsün, inek çiftliği yapacağız. Oo! Gökyüzünden inek isteyince inek geliyor arkadaşlar ama bir dakika, inek gelsin bakayım. İnek geliyor mu gerçekten? Göremiyorum ki. Aha. Bakayım bir. Geliyor. Olamaz. İnek isteyince inek geliyor ama bizim suya ihtiyacımız var. Bir kendimize su getirelim. Suyumuz yok ki. Aha var. Şuradan su alalım. Evet. Şimdi ineğin gelmesini sağlamak için şuraya koyacağız. Bu saatten sonra inek gelse bile hiçbir şey olmaz. İnek gelsin bakayım. İnek gel buraya. Olamaz. İnek sen neden yanlış yerlere düşüyorsun ki? Kaç kere inek, inek isteme hakkımız sınırlı mı arkadaşlar? Sınırsız isteyebiliyor muyuz? Sınırsız eşya isteyebiliyor muyuz? İnek, inek gel bakayım. Su koyduk ama su koymamız bir işe yarıyor mu bilmiyorum. Olamaz. Terbiyesiz. Bu inek işimiz bayağı zor arkadaşlar. Aynen. Koyun gelsin. İnek gelmesin artık. Aha! Koyun çok güzel bir yere düştün gökyüzünden gelip tamamdır. Bir tane daha gelse arkadaşlar çok iyi olur. Koyun gelsin. Evet, bir koyun daha gelirse evet, burası bitti. Şu terbiyesizi içeriye atmayı başarırsak. Olamaz, çıkamaz değil mi? Koyun çiftliğini yaptık. O zaman gökyüzünden tavuk gelirse tavuklar zaten kendi kendine uçarak gelir arkadaşlar. Tavuk gelirse çok iyi ama tavuk gelir mi bilmiyorum. Şuraya biz bir merdiven dizelim. Evet, gökyüzünde şu anda tavuk gelirse de bilmiyorum arkadaşlar. Gelmez galiba. Aynen. Tavuk gelse bile gerçekten bayağı uzun sürebilir çünkü tavuk uçabiliyor. Düşmüyor ki. Aha! Tavuk hoş geldin. Bir dakika, tavuk geliyor arkadaşlar. O zaman bir tavuk daha isteyelim, o da gelsin. Tavuğun bir tanesi geliyorsa bir tane daha gelirse çok iyi. Birini bekleyene kadar zaten diğeri anca gelir. Evet, şimdi şu kapıyı açarsak bunu biz her türlü girdiririz. Gel buraya. Sen şuraya bir gir bakayım. Senin yerin burası. İnek çiftliğini bir türlü yapamadık ama. Başka tavuk geliyor mu?
Tavuk gelirse iyi ama tavuk gelmiyor hala. Aha! Bir tane daha geliyor, tamamdır. Tavuklar merak etmeyin, çiftliğiniz kuruldu. Ve aynı zamanda gökyüzünden bir tane yeşil çimen gelsin. Gir tavuk şuraya. Şu tavuğu nasıl girdireceğiz arkadaşlar? Bu tavuğu buraya girdirmemiz birazcık zor. Aha! Bu da geldi, tamamdır. Gökyüzünden her istediğimizin gelmesi gerçekten çok güzel. Şu tavuk köşeye sıkıştı. Şunu kıracağız. Şuraya bunu koyacağız. Yeşil çimen etrafa yayılsın, koyunlara yarar. Bu köşeye sıkıştı arkadaşlar, yürümüyor. Aynen, şunu buradan bir çıkartmayı başarırsak çok iyi ama terbiyesiz, çık buradan. Aha tamamdır, içeri girdi. İnek çiftliğini hala yapamadık. Bizim bir kendimize bir aşağıya inip elmas zırh yapmamız gerekiyor ama gökyüzünden düştüğü için arkadaşlar elmasları alıp öyle inelim. Gökyüzünden altmış dört tane elmas gelsin. Evet, şimdi altmış dört tane elmas gelirse eğer alıp aşağı inip kendimize full set zırh yapalım. Aha geldi, tamamdır. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde elmaslarımızı aldığımıza göre şu da büyümez. Kendimize bir ağaç yeri yapacağız ama ondan önce bir kendimize şöyle bir zırhlarımızı bir fullleyelim artık. Eşyalara ihtiyacımız var. Aynen, şunları şöyle bir giyinelim. Şimdi bir tane kendimize şöyle çubuk yapalım. Bir tane kazma yapalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde elmasımız oldu. Fırın yapalım. Aynen, fırınımız hiç yokmuş bakın. İki tane fırın yapalım. Evet, iki tane fırın. Birazcık şöyle sandık yaparsak. Ağacımız bitti. Sandıklarımızı koyalım buraya böyle. Evet, kılıcımız, kazmamız var. Bir tane de balta yapacağız kendimize. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde bir tane balta yapalım. Baltamız var. Şimdi şu sandığın içine deriyi koy gitsin. Ağaçları dikeceğimiz yeri yapmaya gidiyorum. Ağaç yetiştirmeye başlayalım. Elmaslar var. Altın elmayı direkt gökyüzünden isteriz arkadaşlar. Gökyüzünden altın elma düşer. Aynen. Şunları pişirecek odunumuz var mı? Şu anda yok. Çitlerimiz var. Kömür isteyeceğiz. Odun isteyeceğiz. Aynen. Evet, gökyüzüne bir gidelim. Ve şuradan arkadaşlar hızlı bir şekilde üstü açık olduğu için buraya düşer. Bir tane kendimize ağaç yeri yapalım bir dakika. Şuraya kendimize bir tane. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Aynen, bura bizim ağaç yetiştirme yerimiz olsun şimdilik. Oo, toprağımız da bitti, her şeyimiz bitti. O zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde ilk önce toprak isteyelim. Toprak gelsin altmış dört tane. Aynen. Aha geldi. Evet. Şimdi altmış dört tane toprak geldiğine göre şurayı bir tamamlayalım arkadaşlar önce. Ondan sonra devam. Ağaç dikmeye hiç uğraşmamıza bile gerek yok ki. Biz neden ağaç dikelim ki? Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şurayı da dizersek dört tane oldu. Şunun arkası kaldı şöyle. altmış dört tane odun gelsin. Aynen, altmış dört tane olamaz. altmış dört tane odun gelsin. Aha geldi. Evet, şimdi şu eksik olan yerlere bir dizelim, aşağıya düşmeyelim.
altmış dört tane odun geldi arkadaşlar. Şimdi altmış dört tane odunla biz ne yapacaktık? Bu yedekte dursun. Bir tane de ne isteyeceğiz? Kömür. Kömür gelsin altmış dört tane. Aynen altmış dört tane kömür gelirse ihtiyacımızı karşılayabilir. Aha geldi. Şimdi şöyle hızlıca bir gidelim arkadaşlar. Kömürler yanlış geldi. Oo, ağaç büyüyormuş. Tamamdır. Bakın ağaç büyüyormuş. O zaman bizim yukarıya ağaç dikmemize gerek kalmadı. Aynen, zırhlarımız zaten var. Şu baltayla şu ağacı bir toplayalım. Aynen. Buraya biz bir ağaç fidanı dikelim. Burası büyüyorsa güzel. beş tane var. Şöyle arkadaşlar iki, üç, dört, beş. Aynen. Bunlar büyürse çok iyi. Zaten ağaca ihtiyacımız yok. Şu kömürlerin bir tanesini şöyle pişirelim arkadaşlar. Bu kendi kendini pişirmeye başlasın. Keşke pişmiş olarak normal kömür isteseydik. Biz zaten normal kömür istedik. Aynen. Kömürler burada pişmeye başlasınlar. Bakın durmadan pişiyorlar. Toprağımız var. Ağaçları dikmek için yukarı çıkacağız. Tarlamız büyüdü. Çiftliğimiz var ve hızlı bir şekilde gökyüzünden bir şeyler isteyerek hayatta kalmaya devam edeceğiz ve arkadaşlar güçleneceğiz. Siz de eğer devamının gelmesini istiyorsanız ve bu modu sizinle paylaşmamı istiyorsanız arkadaşlar videoyu kesinlikle beğenin. Eğer videoya çok fazla beğeni gelirse arkadaşlar bu modu sizinle paylaşabilirim ve böylece siz de oynayabilirsiniz. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu gerçekten kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.